Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Almanya'da bir oto araba galerisinin oraya geldim. Hafta sonu canım sıkıldı. Tatilimin de son günü. Şimdi video çekmek istiyorum. Standart yurt dışında yaşayan herkesin yaptığı gibi işte Almanya'da fiyatlar kaç para, Türkiye'deki fiyatlar kaç para muhabbetini ben de yapacağım eksik kalmamak adına. Bir de canım da sıkılıyor, evde biraz video çekeyim dedim. Belki daha dikkat çeken motorla bir iki turlama videosu attım ama öyle mikrofonum olmadığı için çok iyi de olmadı. Ama bu videoyu çekiyorum. İnsanların merak edeceğini düşünüyorum fiyatları. Şeyden sonra da çekmek istedim aslında. Türkiye'deki milyonluk Passat olayından sonra <laughs> araba fiyatlarında yükseldi şu günlerde. Kesinlikle bir iki video çekip Almanya Türkiye karşılaştırması yapmak istedim. Şöyle başlıyorum. Burada Türkiye paket arabalar var. Bunlar burada tutulmayan arabalar. İşte nedir? Opel'in modelleri, Astra'lar. İşte ya ne var başka? Ford var. Volvo da burada tutulmuyor çok garip bir şekilde. Standart Volkswagen halk arabasını kullanmayı seviyorlar. Şöyle bakalım ilk baş. Şuradan gidiyorum. Bir tane Opel var. Tam Türkiye paket herhalde bunlar. 100.000 kilometreye geçmemiş olması Türkiye'de önemli bir kuraldır. 1.6 dizel diyor. Edition paket diyor. 95'lik. Bunu çip mip yapıp işte ne diyeyim o DPF bilmem ne filtreleri zartları zurtları çıkartıp siz 200 beygir yaparsınız ama olsun, ben şöyle gösteriyorum. Fiyatı 10.990. Şimdi buradaki fiyatlar bana kalırsa normal piyasa fiyatlarının birkaç bin euro üstünde olduğunu düşünüyorum. İşte galeri 2 yıl 1 yıl garanti veriyor galiba vesaire. Ondan dolayı insanlar alabiliyor. Normal vitesliymiş. Ocak Şubat 2016. İçi dışı tertemiz. Şöyle jant mı? Bu jant kapağı bir şeyleri var. Bu şekilde duruyor. Ben de motor kaskımla hafiften de çiziyorum arabayı bir inceden. Oradan birkaç bin euro oynatırız. Bu arabalar kısa olduğu için burada çok sevilmiyor. Almanya'da station olması gerekiyor. Onlar bir tık daha böyle birkaç bin euro fazla olabiliyor. Bu biraz daha dolu bir paket. Yine Astra Türkiye paketi. Ne oldu? Burada 110 beygir oldu. 50.000 kilometrede 2017 model 14.900 diyor. Dolu derken otomatik vitesi manuel vites. Sunroof falan da yok. Öyle 14.900. 13.950. Burada bir tane şeyimiz var. Unutuyorum bunun ismini. Insignia 1.6 modeli. 2017 model 122.000 12.490 kilometre 122.000. Burada bir tane Volvo'muz var. V60 kombi 2.0 dizel D3 otomatik. Şöyle gösteriyorum. 2000 motor 150 beygir. 17.990. İşte önde sensörleri var. Belki şerit takip falan vardır mutlaka. Xenonları falanları filanları var. Ön tampon çok iyi oturmamış mı? Aralık mı var? Lambanın şu arasında var, bilmiyorum ama bana biraz sıkıntılı geldi. Belki kazalı falan da olabilir yani. İçten bakıyoruz. Otomatiktir.
Görebiliyor musunuz? Otomatik vites. Normal gösterge var. Hayalet ekran yok. Ufak da bir sunroof'u var. Bu şekil. Tam dolu değil de doluya yakın bir paket herhalde oluyor. Ben şunları çok seviyorum. Yine de çok tutulmuyor burada. 20.000 demiş fiyatına. 2000 motor, 170 beygir. Cam tavan yok, deri yok. Otomatik vites o da yok. Yok paket. Jantı 20.000 diyor. 20.900 Xenon var. Kilometresi kaçmış bunun? 53.000'de 2018 model. Bayağı yeni bir paket. Bu da Türkiye paket mi diyebilir miyiz? Zafira var mı böyle? Var. 10.591 6 dizel. Şurada bir tane güzel bir şey gördüm. O hoşuma gitti. Opel Insignia OPC Line. OPC bildiğimiz gibi performans paketi oluyor. 21.900. Nedir performans? 170 beygir. Komple panoramik cam tavan var. Dizel. Otomatik tabii ki. 2000 motor. 21.900 euro. 2017 model 113.000'de. Yani bu şekilde. Burada bunlar facelift mi ya da firma değiştikten sonra sanırım böyle oldu Insignia. Bu da onun gibi 15.490. Biraz boş paketi olması gerekiyor. 1.6 dizel, evet. 2018 67.000'de. Şimdi 15.000 euro diyorlar. Bu araba pahalı mı ucuz mu tartışılır. Tabii Türkiye'ye göre mutlaka pahalıdır. Ama bunları almak çok kolay. Ben de aldım. 100-150 euro. 100 euronun altında da ödemelerle alınabiliyor. Burada bir tane güzel bir Astra var. Beyaz. Şirket paket. 110'luk. 12.490. 12.490 euro. 2017 model 110'luk. Normal manuel vitesi. Sunroof yok. Panoramik tavan yok. Otomatik vites yok. Boş paket. Allahu Ekber paket mi ne oluyor? Bunları çok seviyorum ben. İlk zamanlarda çıktığında bakmıştık. Fiyatları astronomikti. Şimdi iyice düşmeye başladı. Çünkü arabalarda 100 bini geçmeye başladı burada. Şöyle göstereyim. 25.900 euro. 2018 model 150 beygir dizel otomatik. Ama tam dolu bir paket değil. Kendi kendine durma falan filan olayları yok galiba. Jantlar falan da böyle aman aman değil. Sunroof yok. Ha, boş paket dedik ama boşu bile benim boş arabadan daha iyi. Otomatik vites. Şunun vites kolunu çok hoşuma gidiyor. Ha, güzel, küçücük. Büyük bir ekranı var. Hayalet ekran var. İşte deridir. Kahverengi bir deri var. Çok hoş duruyor. Hoşuma gitti. Arka koltuklarda da ısıtma var. Bu da çok bulunan bir şey değil Almanya'da da olsa. Bu şekil. Bu hoşuma gitti. Fiyatı da uygunmuş. Biraz daha 100-150 bine gelince iyice yerlerde olur herhalde. 11.490. Şundan Türkiye'de çok yok. Çok da tutulmadı. Burada ama peynir ekmek gibi satılıyor. 1.4 87 beygir 10.000 euro. 30.000 kilometrede. Çok da dolu olmayan bir araba.
Bunlardan Türkiye'de hemen hemen hiç yok. Ben de station wagon'u var, station wagon'u var bunun. 9590 2.0 turbo FSI motor. Bu Golf GSI'lerde olan, eski GTI'lerde olan motordan. Çok da tutulmayan galiba. 9590 kilometresi de 130 bindeymiş. Bu da benim arabam gibi manuel. Değişik bir araç. Sonra burada ne var? Ne diyorduk buna? Evoque. Türkiye paket olarak geçiyor olabilir. 2.2 dizel motor, 190 beygir, 17.000 euro, 185.000 kilometrede. Ne var içinde? Otomatik vites yok, manuel var. Oradan kaybediyor. Deri var. Deriler de hafiften bir böyle kendinden geçmiş gibi. Değişik bir paket. Böyle görünüyor. Burada terk edilmiş gibi duruyor. Niye? Bilmiyorum ama araba biraz pis. Tiguan'lar var. Kaç paraymış bu? 8990 dolar, 90 euro. 200 beygir. Ha, bu da benzinli otomatik. Bakalım şöyle panoramik tavan var. Eski DSG'li herhalde. Aynen. Şu şekil görünüyor. Böyle bir şeyler. Burada bir tane BMW'miz var. Buradakiler hep ucuzlar herhalde. Çünkü hiç bakılmamış, edilmemiş. 1.20 dizel. 196 bin kilometrede. Dizel manuel vites 7800 euro. Bence güzel. 200 binde de bir şey olacağını zannetmiyorum. Burada bir tane X3 var. 2.5 motor. Benzinli 220 binde. 192 bin, 192 beygir, 2.5 motor. 6 silindir. 5490 euro. 5500 euro diyebiliriz. Şöyle duruyor. Kaç modelmiş bu? 2004 model. Cam tavanı da var. Şöyle göstereyim. Ha, bu da hoşuma gitmedi. Bu da manuel vitesmiş. Burada bir tane BMW'miz var. 3000 euro, 1.116, 160 beygirde de bunlar da motor falan iyi yiyordu diye biliyorum. O şekil. Şöyle görünüyor. Boş paket. So. Burada bir tane neyimiz var? Ford Fiesta 1.5 turbo dizel Common Rail enjeksiyon 9490 euro. 68 binde 2016 model. Soy facelift mi oluyor, ne oluyor, yeni yüz. Şundan kullanmıştım, hoşuma gitti, fiyatını göremedim. Mondeo'dan bir firma kiralanmıştı. Ya bir yere gitmiştim buradan Stuttgart'a. Kaç kilometre sürdüm? Git gel 1500 falan mı sürdüm bilmiyorum. Güzeldi. Güzel. Burada ne var? Ford Focus var. Yeni kasa Ford Focus. Boş paket. Ne diyor? İlaç dağıtımcılar mı kullanıyor Türkiye'de? Ne oluyor? Bir şey oluyor işte. Neyse. Firma paketi. 55 binde 95 beygir. 1.5 dizel. Küçüldü motor. Dediğim gibi 6 ileri. 9990 euro. Kaç model dedik? 2017. 13.000 euro. 13.600 euro. Bunlar hemen hemen hep boş paketler. Dolu paket bir tane göre. Aa, burada değişik bir model var. Arabamız var. Nasıl? Aa, bu benim sevdiğim bir araba. Dediğim gibi Ford Mondeo 2.0 dizel otomatik Vignale Power Shift diyor. LED falan her şey var. Aa, sunroof, cam tavan hariç full gibi görünüyor araba. 24.900 euro. Bunlar da ben boşuna binmiştim. Boşunda bile şerit takiptir vesairedir falandır filandır var. Bu araba güzel duruyor. 24.000 euro. Güzel. Şöyle bir içinde göstereyim. Gayet hoş. Hayalet ekran var. Benim bindiğimde yoktu herhalde bu tarz bir şey. Emin değilim ya da var mıydı? Olabilir. Güzel jantları falan. Böyle çeki demiri. Olmazsa olmaz. Focus 13.900. 12.900. Focus'ların fullü yok mu ya da burada mı yok anlamadım. Hiç böyle hep halojen farlı. 13.900, 13.490. Şunları seviyorum ben, tam aile arabası. Burada da tutulur. S-Max, S-Max mi? C-Max mi? S-Max. 2 dizel, 2000 motor dizel. 2018 model 105.000 kilometrede. 20.900 euro, 21.000 euro. Bakalım ne varmış. Bu da dolu gibi. Dizel, otomatik. Ha, bu tam bizlikmiş ha, tam aile arabası. Ha, hatta direksiyonda artı eksi vites arttırma eksiltme olayı var. Cam tavan var mı? Ha, cam tavan yok. Bu da olmadı. Ama genel olarak güzel. Geniş aileler için ideal. Şuradan gidelim. Bir tane daha S-Max var. Bu da boş değil de. Cam tavan bunlarda herhalde opsiyon geliyor. Ha, bu da güzelmiş. Ya da bu kısası mı? Hayır. Aynen. Güzel otomatik. 21.900 bunun fiyatı.